Herkese merhaba. Gelen sorular üzerine bir MERCN hissesini incelemek istedik. MERCN hissesinde şu anda 13.75 dip seviyesinin çoklu dip olarak kullanıldığını görüyoruz. Daha önceki geçmişte Ocak 2024 ve Aralık 2023 tarihlerinde de bu seviye hem destek hem direnç olarak karşımıza çıkmış. Hisse hala günlük periyotta güvenli bölgenin altında devam ediyor. Fakat dipten dönme diye tabir etmiş olduğumuz bir kavram söz konusu burada. Son barlara baktığımızda çoklu bir gruplaşma söz konusu olduğunu görüyoruz. Alt indikatörde de sıfırlardan alıcıların satıcıların önüne geçmeye çalıştığını görebiliyoruz. Aracı kurum dağılımı takibiyle beraber. Lakin güç hala tam yerine oturmuş değil. Güç endeksine göre, Power Range indikatörünün güç endeksine göre hala satım ağırlıklı bir güç söz konusu olduğunu görebiliriz. Burada önemli olan kıstas 13.75 gün seviyesinin altında kapanış yapmaması. Eğer yapar ise 12.51 seviyesine kadar bir gerileme söz konusu olabilir. Olası alıcıların artması durumunda da gene 13.75'ten seviye alarak ilk direncin 14.99 seviyesi olduğunu görüyoruz. Burada önemli olan kıstaslardan bir diğeri ise 15.66 güvenli bölge direncinin kırılması. Bu güvenli bölge direnci zaman geçtikçe yukarı veya aşağı marjinal olarak değişebilir. Majör bir seviyedir. Bilginiz olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.